Plastik yirminci yüzyıla damgasını vuran bir ürün. Öylesine yaygın ve çeşitli bir kullanım alanı bulmuştur ki ondan yapılan ürünleri herhangi bir sınıfa sokmak imkansızdır. Plastiğin kullanılmadığı bir ortamı hayal bile etmek güçtür. Böylesi ucuz, uygun ve hijyenik açıdan sağlıklı bir maddeden nasıl yoksun kalabiliriz? Plastiğin kullanılmadığı bir dünya düşünelim. Eşyaların çoğu olmayacaktı. Hatta giydiklerimiz bile. Plastik, gerçek anlamda zaten hiçbir zaman yok olmayan, daha doğrusu yok olamayan bir maddedir. Aslında pek çok şeyi kullanıp attığımız bir dünyada yaşıyoruz.
Şimdi gelin plastiğin öyküsüne bakalım. Uygarlıklar geride bıraktıkları eserlerle, kalıntılarla değerlendirilir. O zaman gelin biz de biraz gerilere gidelim. Ham petrol milyonlarca yıl öncesinin çürümüş artıklarıdır. Ama bu konuya sonra döneceğiz. Hayvan boynuzları doğal bir plastik maddedir. Tarih öncesi insanları bunların ısıtılınca yumuşayıp istenilen şekle girdiğini keşfetmişlerdir.
Kimyagerler ilk yapay plastik üzerinde on dokuzuncu yüzyılda bazı çalışmalar yapmışlardır. Bu konuda ilk başarı bitkilerdeki selülozun ayrıştırılması sonucu elde edilen selüloit olmuştur. Bu madde özellikle film yapımında kullanılmıştır. Tam anlamıyla insan tarafından plastik üretiminin ilk başarılı örneği bakalittir. Sert ama gevrek bir madde olan bakalitin kimyasal yapısı fenol formaldehittir.
Bu sahadaki ikinci adım plastiği liflere ayırmak olmuştur. Bu ucuz sentetik madde çok kısa zamanda son derece pahalı bir ham madde olan ipeğin yerini almıştır. Kimya bilimi daha sofistike, karmaşık işlemleri yapabilir hale gelince plastiğin kullanım sahası genişlemeye başlamış ama kullanım bu aşamada fazla yaygınlaşmamıştır.
Ne var ki bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda plastik müthiş bir patlama göstermiş ve kırk elli yıllık bir zaman dilimi içinde tüketimi bir milyon tondan yüz milyon tona yükselmiştir. Bu çılgın patlamanın sebebi nedir?
Petrol, hatırlıyor musunuz? Filmimizin başında bir şişeye dolarken görmüştük ya, iki yüz elli milyon yıl öncesinin bitki ve hayvan artıkları günümüzde modern plastiğin ham maddesini oluşturmuştur.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yıllarda petrol üretiminde büyük bir artış olmuştur. Ne var ki ham petrol rafine edildikten sonra elde kalan artık bir işe yaramayıp atılıyordu. Bu artıkların plastiğe dönüştürülme tekniği plastik üretiminde inanılması güç bir artış yarattı. Bugün elde edilen bir varil petrolün yüzde yetmişi ısıtmada ve dizel yakıtında kullanılıyor. Yüzde on üçü otomobil ve hafif taşıt araçları tarafından yakılıyor. Yüzde onu yol yapımlarında katran olarak tüketiliyor. Geri kalan yüzde yedidense kimyasal ürünler elde ediliyor. Bunun sadece yüzde dörtlük bir kısmı plastik üretiminde kullanılmakta.
Bir ham maddeden plastiğin elde edilmesi onun ısıtılmasıyla olur. Ham petrolün ısıtılması onun çeşitli kimyasal elementlere ayrılmasına neden olmaktadır. Kaynama derecesi en düşük olan elementler en üste çıkarlar. Kaynama derecesi en düşük olan maddeler ise arıtma haznesinin altından sızdırılır. Bu işlem değişik maksatlara göre değişik seviyelerde yapılır. Plastik, kaynama derecesi en düşük kimyasal element olarak en üstte bulunur.
Eğer mikroskopumuzun gücünü atomları görecek kadar artırabilsek, plastiğin aslında polimer denen büyük moleküllerden oluştuğunu görürüz. Bu polimerler monomer denen ufak moleküller zincirinden oluşurlar. Onların karbon atomlarının birbirine bağlanması çok daha uzun bir molekül olan polimeri meydana getirir. Bu yönteme polimerleştirme deriz.
Bir polimer elde etmenin iki yolu vardır. En basit yolu karbon atomlarını bir zincir oluşturacak biçimde birbirine birleştirmektir. Polietilen bu yolla elde edilir. Örneğin naylonun elde edileceği ikinci yol, monomerler hidrojen ve oksijen gibi atomlarını atarak karbonların birleşmesini sağlarlar. Bu yönteme polikondansasyon denir. Hangi yolla elde edilirse edilsin plastik maddeler polimer dediğimiz geniş moleküllerden oluşmuşlardır.
Peki bir plastik polimerini bu kadar önemli yapan şey nedir? Bir alüminyum parçasını şu deney aletinde uzatmaya çalışalım. Madeni oluşturan atomlar birbirleri üzerinden atlayarak sonunda alüminyumun kopmasına, kırılmasına neden olurlar. Aynı gücü bir plastiğe uyguladığımızda plastik kopmadan önce çok daha fazla uzayacaktır. Bunun nedeni oluşumunda biraz önce gördüğümüz uzun zincirdir. Plastik atomları kopmadan birbirlerinin üzerinden rahatça geçebilmektedir. Plastik çok daha esnektir. Bütün plastikler bükülebilir ve uzar.
Bu acaba doğru mu? Buz hokeyi oynayan sporcuların başlarındaki kask plastiktir. Çarpışmalardan çıkan enerjiyi içlerine emerler ama şekilleri bozulmaz. Çarptığı bu plastik bariyerler de serttir ama esneme yeteneğiyle darbeleri yumuşatır.
Bu plastik şeffaf. Bunda kullanılan polikarbon. Bu sporcuların formaları da bir tür plastik. Bütün bu değişik plastik maddelere farklı özellikleri veren nedir? Bu sorunun cevabı için gene polimere dönelim. Gelin onu ısıtınca ne olduğunu görelim.
Çikolata, termoplastik ya da ısıl yumuşar dediğimiz plastik gibi erir. Moleküllerine bakarsak uzun ve esnek moleküllerin ısıtıldıklarında hareketlendiğini görürüz. İşte termoplastik de aynı şekilde erir. Çikolata yeni baştan soğuduğunda tıpkı bir termoplastik gibi eridiği şekli koruyarak katılaşacaktır. Bu yumuşatma ve katılaştırma işlemini defalarca tekrarlayabiliriz. Plastiğin avantajı işte buradadır.
Plastik tencereye ne dersiniz? Pek parlak fikir değil, değil mi? Bir yumurta sadece ısıyı görünce katılaşır. Bu tip plastik de vardır. Bunlara termoset ya da ısıl sertleşir plastik deriz. Bu tür plastikte polimer zincirleri bazı bağlarla birbirine bağlanmakta ve onları sertleştirmektedir. Termoset plastiklerde bu bağ kurulduktan sonra termoplastiklerde olduğu gibi bir daha erimezler. Ama bir plastiği şekillendirip yeni bir kalıba sokmak için genellikle onu önce ısıtır sonra soğuturuz. Peki ısınınca sertleşen termoset plastiği nasıl şekillendirebiliriz?
Çikolata gibi eriyen termoplastiklerin şekillendirilmesi kolaydır. Plastik önce granüller halinde bu makineye verilir. Sonra sıkıştırılarak bu enjeksiyondan geçer ve ısınır. Yumuşamış ve birbirine kaynaşmış olan granüller makinedeki kalıpların şeklini alarak yeni bir şekilde makinenin ağzından çıkar. Bütün bu üretim tam otomasyonla gerçekleşebilir.
Yumurta gibi ısınınca sertleşen termoset plastiklerde bu işlem belirli safhalardan geçer. Önce plastiği altmış ila seksen derece arasında ısıtırız. Bu ısı yüksek bir ısı değildir ve plastik bu ısıda yumuşar. Bu kalıba dökülebilir bir yumuşaklıktır. Ancak ondan sonra biraz önce yaptığımız gibi onu soğutmak yerine ısıyı arttırıp yüz elli iki yüz dereceye getiririz. Bu ısıda sertleşmeyi sağlayan bağlar oluşur ve plastik sertleşerek kalıptaki şeklini koruyacak kıvama gelir.
Plastikte değişik biçimler elde etmek için değişik yöntemler kullanmak gerekir.
Bu ekstrüzyon sisteminde ısıtılmış plastik kalıptan geçerek ince uzun hale getirilir. Henüz sıcakken şekillendirilip soğutulur ve istenilen uzunluklarda kesilir.
Isıya dayanıklı bir spatula termoset plastikten üretilmelidir. Peki ya bu ambalaj? Bu ketçap şişesi? Bunların ikisi de aynı tip, monomer olan etinden yapılmıştır. İkisi de polietilendir. Peki niye biri yumuşakken öbürü serttir? Polietilen etinden olur. Belirli bir basınç ve ısı altında etinin karbon atomları bir zincir yapmak üzere birbirine bağlanırlar. Yan bağlayıcıları olmadığı için bunlar birbirine oldukça yakın bir şekilde gruplanırlar. Sonuç sert ve sağlam, yüksek yoğunlukta bir polietilendir. Moleküller farklı bir basınç ve sıcaklık altında ise çok sıkı ve birbirine yakın şekilde birleşemezler. Sonuçta yoğunluğu fazla olmayan bir polietilen elde edilir. Şişeyi sıkarak kullanmak istediğiniz hallere uygun bir polietilendir bu.
Yumuşak, sert, ısıya dayanıklı. Plastiğin ses getiren başarısında özelliklerinin ihtiyaca uygun olarak kullanılmaya elverişli olması gelir. Şu ayakkabıyı düşünün. Yumuşaklığı sentetik bir kauçuğa benzeyen esnek bir plastikten yapılmıştır. Ara bağlantıları daha azdır. Kimyasal yapısı termoset moleküllü bir plastiğe benzemekle beraber hem yumuşak hem de şekli bozulmayan bir yapıya sahiptir.
Bugün artık birçok ürünün klasik ham maddeler kullanılarak üretilmesi yerine plastikten üretilmesi yoluna gidilmektedir. Bağırsak yerine sağlam ama esnek olan termoplastik naylon kullanılıyor. Raketin kenarlarında da tahta yerine fiber ve rezen plastik tercih ediliyor. Alışılagelmiş bir tahta raketle günümüzün karbon fiberden yapılan raketlerini mukayese edelim. Tahta raket daha da ağır olmasına rağmen bir darbeyle ileri geri daha çok esner ve ciddi bir enerji kaybına neden olur. Oysa karbon fiber bir raket hem daha hafif hem de daha az oynaktır. Peki fiberi her alanda kullanabilir miyiz?
Bundan kısa bir süre evvel her tarafı plastikten üretilmiş bir otomobil ancak şaka gibi gözükebilirdi. Oysa otomobilin gövdesi epey bir zamandan beri plastikten üretiliyor. Hatta eskiden madenden yapılan bazı motor aksamı bile ve dehşetli bir basınçla karşılaşan bir yapıya sahiptir. Ama spatula dayanıklı olarak üretilebilir. Basınca gelince, tenis raketi de bunun için iyi bir örnektir. Motor parçalarında direnci camla artırılmış fiberglass kullanılıyor artık. Plastik sesi herhangi bir metalden çok daha iyi emer. Bu motor gürültüsünü azaltacaktır. Ama daha da önemlisi, bir otomobilde ne kadar çok plastik parça kullanılırsa otomobil o kadar hafifleyecek ve o kadar az yakıt tüketecektir.
Plastiğin bu büyük başarısını gölgeleyen tek unsur ve en büyük dezavantajı artık ve atığıdır. Bundan iki yüz elli milyon yıl öncesinin kalıntılarıyla günümüzden geri bırakacaklarımızı bir düşünelim. Bundan yüz iki yüz yıl sonrasının arkeologları kazılarında bizden ne kalıntılar bulacaklar dersiniz? Elbette plastik. Her yerden atılan çöplerin içinde ilk göze çarpan şey plastik yığınıdır. Yemek artıklarını, kağıtları başarıyla çürütüp yok eden organizmalar plastik konusunda aynı başarıyı gösteremiyorlar.
Bunun çözüm yolu belki de bakterilerle ayrışabilen polimerdir. Aslında plastiğin kimyasal yapısı bakteri ve ışıkla yıkıma uğrayan bir yapıya sokulmaya uygundur. Ama bunu en uygun çözüm yolu olarak göremeyiz. Çünkü birçok ürün uzun süre rafta kalmaya mahkumdur. Plastiği neden yeniden işleyip kullanılabilir hale getirmeyelim? Plastik cam bir şişe gibi yeniden kullanılmak üzere sterilize edilemez. Her şeyden önce ısıtmak onu deforme edecektir. Ne var ki onu başka amaçlarla kullanabiliriz. Mesela İngiltere'deki bu tesiste atıkların arasından toplanan ve şişe olarak kullanılmalarına imkan kalmayan bu pet şişelerden inşaatlarda kullanılmak üzere yalıtım maddeleri üretilmektedir.
Her sorunun mutlak bir cevabı vardır ama çözümlerin çoğu kısmidir. Olaya belki de yanlış açıdan bakıyoruz. Plastik atıkları suçlamak kolay ama ya plastikten yapılmış binalara ne olacak? Hafif ama sağlam binalara. Bir torbayı gözden çıkarabiliriz ama bir binanın önemini elbette inkar edemeyiz.
Belki de doğrusu plastiği ucuz ve kullanılıp atılabilir bir madde olarak görmemektir. Polimerin tükenebilir bir kaynak olan ham petrolden üretildiğini biliyoruz. Bu nedenle böylesi kıymetli bir ham maddeden üretilen polimeri atılacak maddeler üretiminde kullanmak yerine otomobil motorundan spor malzemesine, binalara kadar nispeten dayanıklı tüketim maddeleri üretiminde kullanmak daha doğru olmaz mı? Plastiği atmamalı, ondan dayanıklı ürünler yaratmalıyız.